Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni videoda sizlerleyim. Ben Doruk. Bugün yepyeni bir serimiz olan Seed tanıtımları. Dıt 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 Seed tanıtımları. Kendi bulduğum seed'i göstereceğim. Creative'de göstereceğim. Seed tanıtım. Seed tanıtım. Ya da direkt tanıtımı yazacağım. Daha iyi olur. Tanıtımı bir yazayım. Bir. Tamam. Seed kısmına Infinity. Infinity. Bu seed'i ben kendim buldum. Bu arada yanımda kuşlarım var. Oyuna bak. Multiplayer'da değilim. Hala kasıyor. Oha. Özür dilerim, oyunu kapatıp açmam lazım. Acayip kasıyor çünkü. Oyun bir de açılmıyor ki arkadaş. Oyun yarım gözüküyor. Ne oluyor lan? <laughs> Kafayı yedi. Oyun açılıyor. Hadi açıl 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 açıl. Açıl. Açıldı. Birkaç şey sileyim de. Bari. Tamam, şunları hemen sileyim. O zaman adsız olsun bu sefer. Infinity. Infinity. Yanlış yazdım. Infinity. Böyle yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra oluşturun. Oh be, kasmadı. Oluşturuluyor. Kuşlarım şu an ilk defa akıllıklı yapıp videoda ötmüyor. Böyle bir ağacın altında doğuyorsunuz. Aslında üstünde doğmanız lazım. Niye öyle doğdum bilmiyorum. Buradan gidin. Gidin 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 gidin. Her yer yeşil. Her yer iyi. Yeşil. Her yer yeşil. Değil mi? Yeşil yeşil yeşil. Peki burada niye 3'e 3'lük bir taşlık alan var? İşte garip olan da bu. Olta almak istedim canım. Neyse. Gidelim. Tam ortasından kazıyoruz. Şu torçla kazayım da torç da koyayım. Tam ortasından. Bayağı bir kazıyor şu anda.
Hadi. Gelmek üzereyiz. Bunu yapabilirsin. Beni yarı yolda bırakma Torch. Hadi Torch. Heh, geldik arkadaşlar. Bir kapı tam bir insanın gireceği kadar bir yer açılıyor. İlk geçte sizi demirler karşılıyor. Merhaba diyor. Siz de onları alıyorsunuz böyle. Sen kime merhaba diyorsun diye. Burada kızıltaş, altın ve şurada ha. Şimdi bir saniye. Ha. Şurada bir yerde bir şuradaydı. Şurada şurayı kazınca lav çıkıyor. Bir de zümrüt çıkıyor. Bakın çıkmadı. Çıkmadı. Ha, çıktı. Zümrüt çıkıyor arkadaşlar, böyle uçarak göstereyim. Böyle zümrüt, yeşil taş. Oh. Abartmayalım zümrütü. Sonra şey göstereceğim. Kazdığımız yerin, kafamı duvara vuruyorum. Biraz altından yine kazarsak diamond 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane diamond çıkıyor. Bununla diamond eşya falan yapabilirsiniz isterseniz. Şimdi başka bu seed'de neler var? Troll bölgesi var, onu en son göstereyim. Bu seed bayağı uzun bir mağara, yukarı uzanıyor. Kolları var bayağı uzun. Şimdi şurası bayağı bir lav var burada. Burası gelişine gidiyor. Gelişine gidiyor. Evet. Bayağı bir uzun ya. Ben hiç bu kadar uzun mağara görmemiştim. Kuş biraz sessiz ol. Bir akıllı dedik sana. Erkek bağırıyor hep zaten. Kız sessiz de. Neyse. Tamam. Şimdi. Ha, spawner var bu seed'de arkadaşlar. Gel, buradan geldik. Göstereyim. Şurada güneş var. Buranın hemen yanından 2 blok 2 blok kazın. Böyle bir yer çıkıyor. Su var burada. Ve burada iskelet spawner var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kırayım şunu. Chest de var ama chest'ten çok bir şey çıkmıyor. Saman, barut, ip çıkıyor.
<laughs> Birbirlerini öldüreceğim. Birbirleriyle kavga ediyorlar. İskelet kavgası. Oo, iskelet kavgası çıktı beyler. Beyler iskelet kavgası. Sen de kavga et onlarla. Sen de bununla kavga et. Ya onunla. Oğlum iskelet kavgası çıktı. Oo, iki iskelet geberdi. Oo, birbirlerini. Hadi lan dalın. Oo, bak kavga çıkıyor bak. Bak bak nasıl attı. Beyler iskelet kavgası var. Of of, iskeleti nasıl aldı? Gelme iskelet. Kavga çıktı burada da. Olay yere. Sen de biriyle kavga edeceksin. Lütfen. Biriyle kavga et. Seni seviyorum iskelet. Seni seviyorum. Bu arada diamond da varmış burada. Onu da göstereyim. Burada lav vardı diye hatırlıyorum da. Yeni güncellemede kaldırılmış herhalde. Niyeyse bilmiyorum. Siz hala kavga mı ediyorsunuz? Oltayla da öldürmüyor için. Şunu alayım ben direkt. Hepsini temizleyeyim. Hadi git. Seni oltayla çekmek istiyorum. Sen iyi bir iskelet olacaksın. Büyüyünce bir ailen olacak. Ama büyüyemeyeceğim. Her yer ok olmuş. Baksana oğlum. Çok iyi kavga çıktı beyler. Beyler çok pis kavga çıktı ama. Neyse şimdi troll bölgesini göstereyim. Başka göstereceğim bir şey var mı? Burada kızıl taşlar var. Yol gibi bir şey var burada da. İşte kömür. Kömür zaten her yerde bulursunuz. Göstermeye pek gerek yok. Şimdi trollolol bölgesini göstereceğim. Şimdi buradan gidin siz şöyle. Ben buradan direkt uçarak geçeyim. Burada gravel'lar var. Gravel, gravel. Bayağı bir gravel var böyle. 7 milyon tane gravel var. Tam burada durun. Ve şu an gösterdiğim bloğu kazacaksınız biraz sonra. Şu gösterdiğim. Mesela birini multiplayer'dayken trolleyebilirsiniz. Şu bot ya da daha güzel bir şey var mı? Arkadaşınız olacak. Olacak, olacak. Arkadaşınız olacak. Daha güzel bir şey. Daha güzel bir şey var mı?
Buldum. Neredeydi o? Bulmam lazım. Heh, buldum. Cobweb ne? Örümcek ağası olsun. Küçük ağ. Şimdi tam buradan kazın. Kazın ve tıt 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 tıt. Siz dışında her şey troll. Her şeyin üstüne gravel düşüyor. Ve şu an o arkadaşınız olsa canı gidiyordu. Oradan çıkması çok zor. Bayağı bir kazması lazım. Ben Creative'de bile zor kazıyorum. Şu an ölmüştü herhalde yani. O yüzden böyle troll yapabilirsiniz. Şurada dia var. Diamond. Öyle arkadaşlar. Şu an ben gravel'ın altında kalıyordum. Sıkıştım burada. Kafam sıkışıyor. Bir seed tanıtımı videosunda da beraberdik. İlk video gerçi. Daha fazla seed tanıtımı ya da başka seriler istiyorsanız lütfen like tuşçuğuna basmayı unutmayın. Sonra yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapın. Hep iyi, iyi yorum olmasın. Eleştirebilirsiniz. Ama yorum yapın. Yorumlarınızı istiyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.